Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden çok özel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir çok özel görüntüleriyle dikkatleri çekti ve yeni bölüm fragmanına onlarca kez insan baktı ve çok bakıldı ve İbrahim Çelikkol'un da haksız durumda olduğunu gören Demet Özdemir, yani dizide Zeynep Mehdi'nin zor durumda olduğunu gördü ve Zeynep'in yani Mehdi'nin bebeği için Zeynep onu hapishaneden çıkarmak istiyor. Bakalım bu işi çözebilecek mi? Zeynep avukat ve çok güçlü bir avukat. Bakalım bu işin de üstesinden gelebilecek mi? Sizler için yeni kareleri sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Takip etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.